Biz Yanmar olarak neler yapıyoruz, Yanmar Türkiye olarak neler yapıyoruz? Biraz bunlardan bahsetmek gerekirse eğer, Yanmar Türkiye iki bin on yedi yılında kuruldu ve iki bin on dokuz yılında da arkamda görmüş olduğunuz Solis traktörlerin distribütörlüğüyle tarım alanında tam manasıyla bir faaliyet göstermeye başladık. Yanmar Türkiye gerek Yanmar'ın tarım ekipmanları gerekse de Solis traktörün Türkiye distribütörlüğünü İzmir Menderes tesislerindeki fabrikasında yaptığı traktör üretimiyle devam ettirmekte. Biz Solis'i şu anda Solis yirmi altı, Solis elli, altmış, yetmiş beş ve doksan olarak Türk çiftçisinin beğenisine sunuyoruz. Yanmar Türkiye olarak ise Japonya'da üretilen, Japonya'da araştırması, geliştirmesi tamamlanmış olan bazı Yanmar markalı tarım makinelerinin satışını gerçekleştiriyoruz. Bunlardan fide dikim makinesi, el çapası, kompakt biçer döverler. Kompakt biçer döverler çok yakında ürün gamımızda olacak. Yanmar Türkiye'nin tarım ürün portföyünden bazıları. Yanmar Türkiye iki bin on dokuz yılında traktör sektörünün dibe vurduğu diyebiliriz belki de. Çok küçüldüğü bir süreçte Solis markasının distribütörlüğünü aldı. Bu Türkiye'ye olan inancının ne kadar önemli olduğunun bir göstergesi. Bununla birlikte geçen yıl yapmış olduğumuz satın alım, fabrika satın alım yatırımıyla da yine aynı şekilde Türkiye'nin ne kadar önemli bir üs olabileceğinin bir göstergesi.